Ee, ümitsizlikle dinsizlik aynı şeydir diye bir şey.
Aynı şeydir değil ama onun neticesidir. Yani imansızlar ümit keser. Şimdi vela ne buyuruyor ayet-i kerimede?
Yani Allah'a inanan ümitsiz olamaz.
Fela yaknatu min rahmeti rabbihi. Rabbisinin kendisine acıyacağından ümit kesemez. İlla dallun. Ancak sapıtmışlar. Hmm. Öbür ayet-i kerimede innehu dikkat la yeyesu bir ruhillahi. Allah'ın rahmetinden ümit kesemez. İllel kavmul kafirun. Ancak kafir toplum ümit keser. Şimdi bir adam ümit kestiyse sen kafirsin denmez. Tersten mefhumu muhalife gitmeyelim.
Tamam, bunu şöyle yapalım. Yani iş kaybolmuş, yuva dağılmış, anne baba ölmüş, işler batırılmış, bir türlü olmuyor, tutturamıyor adam.
Ama şu var. Ee, burada şimdi Rabbim bana ebedi acımayacak şeklinde ümidi keserse bu Allah'ın rahmet, merhamet, mağfiret, bir lütuf, kerem birçok sıfatını
Ve ya benden hiçbir şey olmaz diyor adam yani artık hayattan ilişkini kesmiş.
yok benden kendinden ümidi kesmiş o.
Evet, kendini ümidi.
Kendinden ümidi, ben de kendimden ümidi kesmişim de Allah'tan ümidi kesmeyi konuşuyoruz biz. Kendinden <laughs> ümidi ke- kesebilirsin. Kendinden ümidi kes zaten. Kendinden ümidi kestiğin anda Rabbinden ümidin devreye girer. Kendini hmm. acizlikle tanımlayan Rabbini kudretle vasıflar. E men arafa nefsehu kad arafa rabbehu. Sen kendini bilmeden Sübhan'ı arzularsın. Yani kendini bilen Rabbini bilir ne demek?
Ya benim kastım hani bir şeydi, bohem.
Kendinin yetersizliğini bilen Rabbinin kudret iktidarını bilir.
Keşke öyle bir ümitsizlik olsa da hepimiz ona sarılsak.
O, o onda varım. Ben de öyle ümitsizim kendimden. Benim nefsim adam olacağı benzemiyor.
Benim kastım yani bohem artık böyle ilişkiyi kesmiş, Allah, kitap, din filan.
Ama şu çok önemli. Allah bana azap edecek. Mutlaka cehennemliyim.
Burada da kaybettim.
Beni cennete girdirmez.
Evet, burada da günahkardım.
Bu ümitsizlik
İşlerim de hep kayboldu. Hep de günahkardım. Hep kötü işler de yaptım. Anlamında ümitsizlikten bahsediyorum.
o, o caiz değil.
Böyle bir ümitsizlik olmaz.
Çünkü e, garanti de küfür vel emnu küfrun. Yani bir adam diyor ben garanti cennetliyim. Beni hiçbir şey bundan engelleyemez. Kafir olur. Ve liyesu küfrun, Allah bana acımayacak. Ben kesin cehennemliyim diye ümidi kesse bu da kafir olur.
Tamam. Bu anlamda.
Yani bu dengeyi iyi kurmak lazım. Beynel havfi ve racai. Korkuyla ümit arasında.
Ümit arası.
Yalnız yaşlananlar, tabi genç yaşlı ölüm bakmaz ama ekseri e, olmuş armutlar dibine düşer. Onun için ekseri yaşlılar ölür kaidesince yaşlananların hele ki ölüm hastalığı gibi. Bazı kere ölüm hastalığından kalkıp kırk sene yaşayanlar da var. Ama ölürüm ben bu hastalıktan zannına düşenle, düşenlerin mutlaka hadis-i şerife göre la yemutenne hadukum, sakın sizden biriniz ölmesin. İlla ölecekse ve ve yuhsinu zanne bi rabbi. Rabbi hakkında güzel düşünerek ölsün. Çünkü şu hadisi kutsi Buhari'de çok önemli. Ene inde zanni abdi bi. Ben kulumun bana olan zannının yanındayım. Yani benim hakkımda düşündüğünü ona muamele olarak yapacağım. Yani ben o, o beni affedecek düşüneni afla karşılayacağım. O bana azap edecek diyen niye bana bunu yakıştırdın? Hiç mi keremimi devreye sokmadın diye düşündüğü için ona azap ederim. Hı hı. Buyurduğu için yani öyle bir Rab ki Kendinden ümit keseni cezalandırıyor ya. Bu kadar kerem sahibi, bu kadar cömert olur mu? Hani hatta
Aslında halk arasındaki Allah'tan ümit kesilmez bir nevi dini bir itikadi bir konu olarak da.
itikadi bir konu. İtikadi bir konudur. Ümit hiç kesmemek lazım.
Peki.
En sonunda ölecek diyen doktorların kesin ölecek dedikleri adamlar yaşadı. E, eceli gelmediyse yaşar. O da ümit. Esas ümit şu. Rahmetten ümidi kesmemek. Yani illaki dünyada öleceğiz, şudur budur, fakirlik olur, hakirlik olur. Ama Allah bana acıyacak. Günahlarımı affedecek, mağfiret edecek. Hele ki ölüm döşeğindeyse Rabbim beni iyi karşılayacak diye ümitli gelsin diyor. Sakın benim hakkımda kötü düşünerek yandım yıkıldım demesin. Çünkü ya ben namaz kılmadım. Bugüne kadar her çanağı kırdım, sütleri döktüm. Şimdi de ölmek üzereyim. Bundan sonra abdest al desen elim kıpırdamıyor. Yani neyi kaza edeceğim? Maddi manevi bitmiş durumdayım. O durumda olan insanlar var. Şu anda bizi de dinleyenlerden olabilir.
Belki de.
Kanser manser birkaç günü kalmış. Bunlar şunu yapacak Allah'la arasında. Ya Rabbi ben bundan sonra sağlığıma, sıhhatime, imkanıma kavuşsam ben döndüm sana. Yapacağım ama şu anda kalan imkanım bu. Senin verdiğini senden istiyorum. Sen de senin verdiğini sen bana soruyorsun. Çünkü senin verdiğin şu nefeste La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, Estağfirullahal azim vellezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Üç kere dese denizlerin köpükleri kadar günahlar olsa affolur. La ilahe illa ente sübhaneke'yi ölüm hastalığında okuyan mutlaka azaptan kurtulur diyor. Kulüvallahu ölüm hastalığında okuyan mutlaka kurtulur diyor.
Nefes, nefes,
Yani ölümüne yakın bile Allah de ya bir şey demiyorsun ya.
nefes alıp veriyorsan ümit vardır.
Ya hu diyor, nefes aldığın verdiğin bile Allah'la al ver ya hu de. Ey kurban olduğum. Hatta bir insan e, tamamen diyor e, nefes e, boğazına kadar yanaştı. E, o anda bile Allah'tan haya etti ama ahiretten perde açılmamak şartıyla. Eğer ki e, ölüm sarhoşlukları başlayıp ölüm meleklerini, yani Hazreti Aleyhisselam'ın yardımcıları gelir önce bir, nasıl ki ameliyata baş profesörler gelmeden evvel ameliyathaneyi bir hazırlayan doçentler, yardımcılar var ya.
Hı hı.
Azrail Aleyhisselam boğazdan alır. Yardımcıları ayaktan çekmeye başlar. Tırnaklardan. Soğuma ayaktan ağrı başlar. Şimdi bu ölüm şeyi hali başlarken Ezrail Aleyhisselam, yani o melekler dahi, o ilk gelen melekler dahi, öncü kuvvetler dahi görülmeden, dünyadan pen, perde kapalıp ahiret tarafından pencere perde açılmadan tevbe kabul. Ama ahiret emaresi bir emare gördü mü, yani dünyayla irtibatsız.
Ne o emare? Ne gördün?
Emare melek görünüyor işte, ölüm meleklerinin yardımcıları.
Ha, öyle, öl, ölmek üzere olan insana görünüyor.
Görünüyor tabii. Onu zaten o anlatamaz ki daha. Ondan sonra zaten onun konuşması, nutku falan kalmıyor ki.
O göründü mü tövbe kabul değil. Ama ahiretten pencere perde açılmamış. Yani dünyevi şey kapanmamış, ahiret tarafından kanal açılmamış. Kanal ya, bu dünya ile ahiret sizin o kanaldan çık, Habertürk'e geçtin, ondan sonra öbür kanala geçtin gibi. Bu dünya kanalındayız.
Kadar basit.
Bir anda bu kanal bitiyor, kapanıyor. Bir anda ahiret. O var mıymış, yok muymuş, cennet üstte miymiş, cehennem altta mıymış falan diye ihtilaf ettiğin efesihrun azab, bu var mıymış, büyü müymüş?
Hepsi kapanıyor.
Ementüm la tubsurun, cehennemi gördüğü zaman azap yakıyor muymuş ateş, nasılmış deneceği zaman, yani ahiret tarafından kanal değiştiği anda tevbe kabul değil. Ama ondan biraz evvel dese ki ey kurban olduğum Allah'ım tevbe edeceğim de sesim de çıkmıyor, estağfurullah diyeceğim nefesim de çıkmıyor, utanıyorum senden, tevbe ettim dese yine affedin buyuruyor. Yani meleklere e, yumuşak davranın buyuruyor.
Peki.